Liste yüze hoş geldiniz. Sabah kahvaltısında çoğu uzmanlar yulaf ezmesini sıkça tavsiye eder. Peki neden, hiç düşündünüz mü? Veya her sabah kahvaltıda yulaf yersek bize, vücudumuza ne olacağını hiç düşündünüz mü? Siz videoyu beğenmeyi ve Liste yüz kanalına abone olmayı unutmayın. Biz de her gün yulaf yersek vücudumuza neler olacak onları anlatalım. bir. Daha iyi bir cilde sahip olacaksınız. Yulaf ezmesinin benzersiz özellikleri bileşiminde çok çeşitli vitamin ve eser elementlerin bulunmasından kaynaklanmaktadır. Çinko cildin temizlenmesine, demir cilt hücrelerinin beslenmesine, manganez şişliğin ve iltihabın giderilmesine, magnezyum kan dolaşımının normalleşmesine ve cilt hücrelerinin belirgin bir şekilde yenilenmesine yarar. iki. Kaslarınız daha fazla protein alacak. Bir porsiyon veya yaklaşık beş yemek kaşığı yulaf ezmesi vücudunuza önerilen günlük protein miktarının yüzde on beşini sağlar. Kas liflerinin daha hızlı yenilenmesine yardımcı olan E vitamini, antioksidanlar ve glutamini unutmayın. üç. Yüksek düzeyde antioksidan alacaksınız. Yulaf kaşıntıya, iltihaplanmaya ve kan basıncına yardımcı olan avenantramitlerden biri olan antioksidanlar açısından zengindir. Kan şekerini düşüren beta-glukan içerirler. dört. Enerji dolu olacaksınız. Yulaf ezmesi karbonhidrat bakımından zengindir ve vücuda daha fazla enerji sağlar. Diğer gıdalara ihtiyaç duymadan daha uzun süre tokluk hissedeceğiniz için hafif kuru yulaf tüketmeniz tavsiye edilir. beş. Kilo vereceksiniz. Günlük yulaf ezmesi tüketimi metabolizmayı iyileştirmeye yardımcı olarak kilo kaybını hızlandırır. Uzun süre yulaf ezmesine dayalı bir kahvaltı aşırı kalori alımından kaçınmanızı sağlar. İçerisindeki besinler metabolizmamızı hızlandırmakla kalmıyor, aynı zamanda vücudun yağ ve toksin birikimini önleyerek aşırı yememizi de engelliyor. altı. Kolesterolünüz düşecek. Yulaf vücuttaki kolesterolü düşürmeye yardımcı olan beta-glukan adı verilen bir lif içerir. Yulaf ezmesinin içerdiği linoleik asit ve çözünür lif nedeniyle kandaki trigliserit ve kötü kolesterol düzeyinin düşürülmesine yardımcı olur. Bu besinler atar damar duvarlarındaki yağ kalıntılarını temizler ve vücudumuzu ateroskleroz, kalp krizi ve felç gibi ciddi hastalıkların gelişmesinden korur. yedi. Kalp hastalığı riskini azaltacaksınız. Yulaf sağlıklı yağlar açısından zengindir ve kalp hücrelerini ve dolaşım sistemini destekler. Yulaf ezmesinde bulunan antioksidanlar sayesinde serbest radikallerin kan damarlarının duvarlarına zarar verme olasılığı azalır. sekiz. Sindirim problemlerinden kurtulacaksınız. Uzmanlar iyi bir sindirim için ideal olduğundan günlük olarak yirmi beş ila otuz beş gram arası lif yemeyi öneriyor. Yulafın sadece küçük bir kısmı önerilen günlük lif alımının beşte birini içerir. Yulaf ezmesinin günlük rutininiz için mükemmel olmasının nedeni budur. Liflerin bağırsaklarınızın düzgün işleyişini korumanıza yardımcı olacağını ve böylece zorlanmanızı önleyeceğini söylemeye bile gerek yok. Peki siz kahvaltıda yulaf ezmesi yemeyi tercih eder misiniz? Bize yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen.